Merhaba. Ee, bugün Bim'den aldığım beş elli üç bitter çikolatayı deneyeceğim. Ee, rengi oldukça güzel gibi. Bakalım nasıl olacak. Şöyle göstereyim. Ee, gördüğünüz gibi tam bir bitter çikolata gibi duruyor. Bakalım nasıl bir sonuç verecek. Onun için şöyle bir tutam seçtim. Ee, biraz sarı gibi ama rengin nasıl olduğunu belirtmesi açısından size e, rehberlik etmek için böyle bir renk seçtim. Şöyle hemen açalım kutuyu. Bu arada e, boyada e, gayet uygun fiyatlı bence. Şu an benim aldığımda sekiz doksan beşti ama sizin aldığınızda muhtemelen indirim bitmiş olur bu video yayınlandığında falan. Ama tekrar bir indirim olursa bence kaçırmayın. Mutlaka alın derim. Şöyle hemen sıkalım. Bu yeterli gelir. Siz memnun kaldınız mı? Bunları da aşağıya yazabilirsiniz. Şöyle oksidan kreminden de hemen sıkalım. Ee, bu arada kutu falan değiştiği için e, renkler de bayağı çeşitlendi. Değişik renkleri var. Diğer renkleri de deneyeceğim. Onları da kanalımdan bulabilirsiniz. Ya da ben en sonuna eklemiş olurum. Zaten oradan da bakabilirsiniz. Şöyle iyice karıştırayım. Ee, yarım saat bunu bekleteceğim. Yarım saat sonra görüşelim. Şimdilik beş elli üç e, çikolata bitter rengini denemiştik.
Görüşürüz.
Şöyle göstereyim size. Ee, böyle bir saç uygulamıştık. Gayet sarı bir saçtı. Ee, sonuç böyle oldu. Şöyle göstereyim. Biraz koyu bir renk. E, hatta şöyle söyleyeyim. Hafif içinde e, patlıcan moru gibi bir renk var. E, öyle bir koyu bir renk oldu. Tam bir bitter çikolata tabii ki de. Hafif bir morluk var sanki. Bilmiyorum siz de fark ettiniz mi? E, böyle şöyle göstereyim size. Şöyleydi saç. Yani bayağı bir koyu yaptı. Gördüğünüz gibi hafif bir bence bir mor renk var gibi. Gayet güzel bir renk. Bitter, tam bir bitter koyu renk yani. Böyle. Abone olabilirsiniz. İyi günler diliyorum. Sevgiyle kalın.